Bursa masal diyarına dönüşüyorBURSA Bursa Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen 'Evvel Zaman Masal Şenliği', Türkiye'nin dört bir yanından gelen yirmi masal anlatıcısını Bursalılarla buluşturuyor. on beş sıfır yedi Şafak Vakti filmi on beş Temmuz'da vizyona girecek. on ikinci Uluslararası İstanbul Opera Festivali Gala konserinde seçkin örnekler seslendirildi. İtalyan Ressamlar Tarihi İshak Paşa Sarayı'nda Edirne'de Ciğerciler'de Kırkpınar için hazır Eskişehir Devrim Otomobili Müzesi kapılarını yeniden ziyaretçilerine açtı. İnegöl'de kültür sanat etkinlikleri Irmak Arıcı konseriyle başladı. Mersin Devlet Opera ve Balesi Gala Bale seçkisini sahneledi. doksan iki yaşındaki klasik aracına gözü gibi bakıyor. altı yüz bin lira teklif ettiler, reddetti. Lavanta bahçesinde hasat şöleni düzenlendi. Doğaseverler, Serpincik Göleti çevresinden otuz çuval çöp topladı. Kemaliye'nin asırlık kültürü kapı tokmakları, beş kuşaktır aynı ailenin elinde şekilleniyor. Terk edilen yüz elli yıllık ahşap ev çiçeklendirildi. Tarlada lavanta hasadı, İstanbul'dan gelen misafirlerle yapıldı. Çizgi film Nils ve Uçan Kaz ekranlara dönüyor.